Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beni tanırsınız.
Arkadaşlar bugün
Bu benim arkadaşım.
beni de tanıyan bazı kişiler olabilir.
Evet. Evet.
Kanalım bu. Frontman Asmi. Videolarım böyle. Yani bakın inanmıyorsanız video videolarını yönet var. Ee, bakın burada da on sekiz abone.
on sekiz abone. Az önce on yedi idi. Birisi daha abone olmuş.
Bir kişi yüz dört like olmuş.
Arkadaşlar
Ee, evet.
yüz dört like mı? yüz dört like. Arkadaşlar e, şimdi benim ekibim bu Taha kanalını geçecek. Arkadaşlar gücünüzü gösterin ve Taha'nın kanalını geçelim. Onun benden daha fazla şey var.
Abonesi var. Evet.
Abonesi var, like'ı da. Like'da yetişemeyebilirim. Neyse. Ee, bugün öyle konuşalım diye videoyu açtım. Şimdi yarın da video çekeceğim. Yarın ne videosu çekeceğim diye sorarsanız.
Arkadaşlar bana da abone olur musunuz?
Yani birazdan. Yani bir abone olmayın arkadaşlar. Ee, birazdan diğer videomda birazdan yine video çekeceğiz. Onda mahalle vlogu çekeceğiz.
Arkadaşlar inanmıyorsanız bakın abone olan kişilere abone oluyorum, yemin ederim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar beni alın. Lütfen. Beni görenlere abone olsun.
Abone olun, abone olun. Ona da abone olun, bana da olun yani.
Hayır, olmayın.
Olun. Bakın ben, ben takip ediyorum bakın ki abonelerimi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse bunu bırakayım. Şimdi birazdan tekrar video çekeceğiz. O videoda ne yapacağım? Mahalle vlogu çekeceğiz. Taha'yla. Benim yüzümü biliyorsunuz. Arkadaşlar eğer beş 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 abone gelirse Taha'nın yüzünü göstereceğiz.
beş like beş.
beş beş abone abone. Abone ve like. Ondan sonra eğer olursa yapacağız. Açacağız yani. Neden? Aslında ben benim YouTube kanalımda ben bu yüzü takmak istiyordum. Bana ta tam olmadığı için ben bu karı maskeyi taktım. Onda olduğu için o taktı. Patron maskesini. Allah göstermesene.
Ağzımı göstereyim, ağzımı.
Hayır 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 hayır. Benim yüzümü biliyorsun zaten. Gösterme. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün video attım ve yüzümü görebilirsiniz.
Evet.